1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 192 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1921. Okuduğunuz metne göre bülbüllerin neden öldürülmemesi gerektiğini açıklayınız. Cevap: Bülbüller bizi eğlendirmek için şarkı söylemek dışında bir şey yapmaz. İnsanların bahçelerindeki bitkileri yemezler, mısır ambarlarına yuvalanmazlar, yaptıkları iş bize içlerini dökmektir. İşte bu yüzden bülbülleri öldürmek günahtır, görüşü vardır. İkinci Atticus'un insanların eşitliğiyle ilgili mahkeme salonunda yaptığı konuşmaya katılıyor musunuz? Düşüncelerinizi nedenleriyle açıklayınız. Cevap: Katılıyorum. Çünkü insanları diline, dinine, ırkına veya görünüşüne göre sınıflamamak, ayırmamak gerekmektedir. 3. Tom Robinson'un suçlu olmadığı çok belliyken neden jüri üyelerince suçlu bulunmuştur? Cevap: Çünkü o bir siyahidir. Onun tek suçu toplumun siyahilere olan bakışıdır. 4. metinde yararlanılan anlatım biçimiyle anlatım tekniklerini söyleyiniz. Cevap: Metinde anlatım biçimi olarak betimleme ve öyküleme kullanılırken anlatım tekniği olarak ise diyalog, örnekleme ve tanımlamadan faydalanıldığını görmekteyiz. 5. Atticus'a göre bir mahkemenin güvenilirliği neye bağlıdır? Açıklayınız. Cevap: Atticus'a göre bir jüri ne kadar güvenilirse mahkemede o kadar güvenilirdir. Jüriyi oluşturan insanlar ne kadar güvenilirse bir jüri de o kadar güvenilirdir. 6. metinden yola çıkarak toplumda saygın bir yere sahip insanların kişilik özellikleriyle ilgili neler düşündüğünüzü söyleyiniz. Cevap: Toplumda saygın bir yere sahip insanlar öncelikle sözü dinlenen halk tarafından örnek alınan, görüşlerine önem verilen herhangi bir olayda fikri alınan sorulan değerli kişilerdir. Önderdirler. 7. metnin yazıldığı dönemin sosyal gerçekliği ile metindeki kişilerin özellikleri arasında nasıl bir ilişki kurulabilir? Cevap: Metnin yazıldığı döneme baktığımızda o dönemlerde siyahilere karşı bir ön yargının olduğu, o dönemde siyahilerin var olan bütün kötülüklerin sebebi olarak görüldüklerini biliyoruz. Bu da bu romanın konusuna yansımıştır. Bu romanda görüleceği üzere o dönemde yazar siyahilerin haksız yere yaşadıkları acıları anlatmıştır. 8. metindeki temel çatışmayı belirleyerek metnin tema ve konusunu söyleyiniz.
Cevap: temel çatışma suçsuz bir adamın sırf siyahi olduğu için idama mahkum edilmesi, suçlu bir adamın ise sırf bir beyaz olduğu için aklanmasıdır. 9. Şair Rudyard Kipling'in, Rudyard Kipling, ne düşmanların ne de dostların seni incitebilirse, herkes sana güvenebilirse fakat bu güvende sınırsız olmazsa, işte o zaman içindekilerle beraber bütün dünya senin olur, hatta bundan daha da üstün, sen bir insan olursun oğlum dizeleriyle okuduğunuz metnin içeriği arasında nasıl bir ilişki kurabilirsiniz? Cevap: İnsanın sırf insan olduğu için değer görmesi gerektiği, onun ne dilinin ne dininin ne de teninin ona bir üstünlük ya da zayıflık vermeyeceği görüşünü anlıyorum. 10. Okuduğunuz metnin anlatıcısı ile anlatıcının bakış açısını belirleyiniz. Seçilen anlatıcı ile bakış açısı metnin dil ve anlatımını nasıl etkilemiştir? Cevap: anlatıcı kendinden her ne kadar bir şeyler katmamaya çalışsa da aslında olaylara tarafsız kalmamaktadır. Bunun yanında anlatıcının bakış açısı bizleri metni kendi görüşleri doğrultusunda okumaya yönlendirmektedir. 11. Metinde açık ve örtük iletilere örnek olabilecek bölümleri gösteriniz. Cevap: Açık ileti, metinde sıradan bir dava gibi görünen olayların aktarılması. Örtük ileti, insanların inancına, diline, dinine ve en önemlisi ten rengine göre ayrılmaması, herkesin eşit haklara sahip olmasının gerekliliği. 12. Metindeki yardımcı düşünceler ile ana düşünceyi belirleyiniz. Cevap: yardımcı düşünceler olarak, Bülbül'ün öldürülmemesi, Atticus'un saygın bir avukat iken riskli bir işe girmesi, cesaret göstermesi ve dava süreci örnek verilebilirken ana düşünce olarak, hukuk karşısında herkesin eşit olması gerekmesini söyleyebiliriz. 13. Metnin anlatım özelliklerine bakarak yazarın edebi anlayışla ilgili çıkarımlarda bulununuz. Cevap: yazarın edebi anlayışı olarak insanlara bir görüşü verirken, bülbül sembolü üzerinden vermesinden hareketle metnini semboller üzerinden bir hayat dersi ve düşünceyi verme ihtiyacı taşıdığını söyleyebiliriz. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 192 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.